Temel atma törenini gerçekleştireceğiz. Konya milletvekillerimiz Latif Selvi Bey, Meryem Göka hanımefendi, yine Konya Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mustafa Uzbaş, Cumhur İttifakımızın adayı Sayın Hüseyin Oprukçu ve ilçe başkanlarımız aramızda alkışlıyoruz. Hoş geldiniz diyoruz efendim. Sizleri şöyle karşıya doğru alıyoruz efendim. Değerli vekilim, Sayın Başkanım, buyurunuz efendim. Sayın vekillerim karşıya doğru. Evet. Basınımız fotoğraflarını hemen alsın, programı başlatıyorum. Önümüzü açalım arkadaşlar. Biraz hızlı olalım basınımız. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ön tarafı bir açalım hemen hızlı bir şekilde. Çok değerli AK Parti Konya milletvekillerimiz, çok değerli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz, yine çok değerli Cumhur İttifakımızın Ereğli Belediye Başkan Adayı, yine çok değerli AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partimizin ilçe başkanları, oda başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız ve hanımefendiler, beyefendiler. Konya Büyükşehir Belediye'miz tarafından Ereğli'mize kazandırılacak olan yeni kamyon garajı temel atma törenine hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. İlk konuşmalarını yapmak üzere Ereğli Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Sayın Yalçın Bozkır'ı alkışlarla kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle Ramazan ayı hepimizin hayırlara vesile olmasını dilerim. Bizlere böyle bir tesisi kazandıran Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'a ve Ereğli Belediye Başkanı Hüseyin Oprukçu'ya teşekkür ediyorum. Biz Ereğli bu yetmez. Kusura bakmayın. Değerli vekilim hoş geldiniz. Misafirlerimiz hoş geldiniz ama bu bize biraz daha küçük geliyor. Biz bununla da yetiniriz ama ileride inşallah Hüseyin Başkan'a nasip olur da burayı büyütmeyi söz verirse biz de gurur duyarız. Bizim 2400 tane tırımız var. Buna 100 tırlık. Onu da şükrettik. Biz 6 yıl oldu geleli. 6 yıldır gayretle, çabayla bu seviyeye geldik. Mustafa Başkanımızı zaman zaman ziyaret ettik. Sağ olsun her zaman yanımızda oldu.
İlçe başkanımız yanımızda oldu. Musa başkanımız yanımızda oldu. Biz Ereğli sevdalısıyız. Biz Ereğli'nin birliğinde, beraberliğinde her zaman varız. Biz Ereğli olarak daha güzel bir garaj olur, olur güzel ama daha bir büyük olmasını rica ediyoruz. Bir de yoldan 142 metre geriye gelmişiz. Bir de onu el atarsak değerli Hüseyin Başkanım, Mustafa Başkanım sizin de ricam. Bize burası en az 30 bin dönüm olması gerekiyor. 17 dönüm bize yetmiyor. 16.700 metrekare. Bize inan ki yetmiyor. Gecesinin saatinde, ikisinde, üçünde. Sağ olsun benim üyelerim, ben bunların babalini her zaman çekmeye hazırım. İkisinde, üçünde arıyorlar. Değerli başkanım, biz seni niye seçtik? Ben de diyorum niye seçtiniz? Size hizmetkar olarak seçildim. Ben sizin hizmetkarınızım. Saat önemli değil. Saat kaç olursa olsun. Fakat trafik gidiyor, adamın evinin önünde ceza yazıyor. Adam ne yapsın? Gece 2'de 3'te gelmiş. Deposunda mazotu var. Şeker fabrikasına gitmiş. Fabrikada şekeri doldurmuş, 20 ton şekeri. Evin önüne güvence olarak almış. Bu adam evin önüne koyduğu an komşu şikayet ediyor. Gecenin ikisinde üçünde trafik arıyor. O da beni arıyor. Gecenin ikisinde üçünde ben gidiyorum. Birkaç kere de esnaf arkadaşlarımızla beraber gittik. Biz Ereğli olarak gerçekten kamyon garajına ihtiyacımız vardı. Bu ihtiyacımız giderildi. Bütün vesile olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ben sözü fazla uzatmadan sözü sahibine vermek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Yalçın Bozkır'a bu konuşmalarından dolayı. Hemen şimdi konuşmalarını yapmak üzere Ereğli Belediye Başkanımız ve Cumhur İttifakı adayımız Sayın Hüseyin Oprukçu'ya mikrofonu alkışlarla takdim ediyoruz.
Çok kıymetli milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımızın değerli temsilcisi Sayın Uzbaş, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları, değerli meclis üyesi adaylarımız, meclis üyelerimiz, sevgili hemşehrilerimiz, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah hayırlı uğurlu etsin. Nihayetinde kaç, 6 yıldır mı uğraşırsın Sayın Başkan? 6 yıldır ne yaptın? Sen o zaman boşa kürek çekmişsin demektir. 6 yıl değil, 6 gün uğraşacaksın. 6 ayda bu işi bitireceksin. Bak Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız tamam dedi. Netice itibariyle burasının planı bir an önce geçti. Neticede tahsisler alındı ve nihayetinde temel atılıyor. Ereğli artık sivil toplum örgütleriyle, belediyesiyle ve halkıyla bütünleştiği, buluştuğu, kucaklaştığı bir süreci artık yaşamalı. Yani Ereğli Belediyesi'ni yok sayarak ya da Konya'ya buradan olumsuz ifadelerle bağırarak, çağırarak çözüm üretilmiyor, çare olunmuyor. Nihayetinde sorunlar yumağı büyümeye başlıyor. Allah razı olsun. Biz bu uyumu, bu birlikteliği Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Bey'le, AK Parti'mizin, Milliyetçi Hareket Parti'mizin değerli il başkanları ve ilçe başkanlarıyla bu uyumu yakaladık. Biz el ele yürüyoruz, birlikte yürüyoruz. Ereğli'nin geleceği için Konya Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte yürümek gibi bir mecburiyetin ötesinde mahkumiyetimiz var. Ve bunu değerlendirdiğimizde de inşallah çok daha güzel şeyler yapılacağını biliyoruz ve görüyoruz. Bakın, küçük sanayi sitesiyle ilgili 4,5 yıl uğraştık. Nihayetinde şükürler olsun kavuştuk. Rezervalar olarak belediyeye geldi. Hal yeri tamam. Kamyon garajı tamam. Yani bir olursak, beraber olursak, iri olursak, diri olmamızın da bir sonucu neticede hizmetlerden bir fazla istifade ediliyor. Konya'da yok yok. Ereğli'de de bu manada imkansızlıkları imkanlı kılmaya çalışan bir zihniyet var. Çaba var, gayret var. Sayın vekillerimizle de biz el ele tutuştuktan sonra Ereğli'nin geleceğini sağlıklı olarak, huzurlu geleceğini sağlıklı olarak inşa etme imkanımız oluyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız tabii çok yoğun olarak çalışıyor. Kendileri katılamadılar. Ama bunun temelini atmak da bize nasip oluyor. Sayın vekillerimle birlikte, Sayın Başkan Vekilimizle birlikte inşallah hep beraber Ereğli'mize hayırlı olsun. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum, sağlıklar diliyorum. Ağız tadıyla kullanma imkanı nasip olsun. Sayın Başkan, Sivil Toplum Örgütümüzün değerli başkanı buyurdular ki trafik cezası yazılıyor. Asıl cezayı başkanım senin o kamyonun tırın bana yazıyor. Yol yol diye her yıl bir yol bozuluyor. Bir maliyet ortaya çıkıyor. Yazık oluyor, günah oluyor. Ben israfı sevmem. Hiçbirimiz sevmeyiz biliyorum. İsraf etmemek bakımından, ziyan etmemek bakımından da inşallah kamyonlarımızı burayı genişletiriz. Yeni yer de yaparız. Hatta sana verdiğimiz o 80 bin metrekarelik yer var ya, orada da park edersin sen. Bir kulübe koyarsın başkanım. Yani Yani yaşadığımız bütün olumsuzluklara rağmen sahip çıktığımızı da biliyorsun. Sizleri seviyoruz ve sayıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bu arada da tabii Cumhur İttifakı'nın belediye başkan adayıyım ben. Yani AK Parti'mizin ve Milliyetçi Hareket Partimizin adayı olmak hakikaten bir şeref. Hele hele Sayın Cumhurbaşkanımın ve Milliyetçi Hareket Partimizin Genel Başkanı'nın takdir ettiği bir belediye başkanı ve belediye başkan adayı olarak da ayrıca şereflendiğimi, şeref duyduğumu, o şerefe de halal getirmemek için gayret sarf ettiğimi hepinizin bilmesini istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı olsun.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Büyükşehir Belediye'miz Başkan Vekili Sayın Mustafa Uzbaş Bey'i alkışlarla buraya davet ediyorum.
Sayın milletvekillerim, kıymetli belediye başkanımız, il yönetim kurulu üyemiz, ilçe başkanlarımız, değerli Ereğli hemşehrilerimiz, sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ramazan'ın rahmet ve bereketle bizi kuşattığı güzel bir günde Ereğli'mizdeyiz. Bizlere ev sahipliği yapan Ereğli hemşehrilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay geçtiğimiz ay Ereğli'de 8 tane halı sahanın açılışını gerçekleştirdi. Yine geçtiğimiz hafta Bilgihane ve KOSGEB binalarının temellerini attı. Geçtiğimiz günde ise Ereğli hemşehrimiz Ticaret Bakanımız Sayın Ömer Bolat'ın katılımıyla Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapılan kent merkezindeki iş yerlerinin cephe yenileme çalışmalarının açılışını hep birlikte gerçekleştirdik. Bugün de ilçemize önemli katkı sunacak kamyon garajının temelini inşallah hep birlikte atıyoruz. Bu projemiz ilçemizin kamyon parkı ihtiyacını karşılamak amacıyla 100 tır kapasiteli olarak tasarlandı. İnşallah büyütülmesi veya farklı alternatifler üzerine de çalışacağız. 16.660 metrekare alan üzerine yapılacak kamyon garajında yaklaşık 640 metrekarede inşaat alanı yer alacak. Güncel bedelle 51 milyon 889 milyon liraya mal olacak kamyon garajı projemiz inşallah hayırlara vesile olsun ve hayırlısıyla tamamlanmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Kıymetli misafirler, Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay döneminde Ereğli'mize tamı tamına 2,5 milyar TL'lik yatırım yapıldı. İnşallah bu yatırımlarla hayırlara vesile olur. Şimdi ise yeni dönemde daha güçlü bir şekilde Ereğli için yükseliş vaktidir.
31 Mart seçimleri bu yükseliş için önemli bir milat olacak. İnanıyorum ki Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'a ve Ereğli Belediye Başkanımız Hüseyin Oprukçu'ya Ereğli en güçlü şekilde destek verecektir. Sizler bizlere, bizler de sizlere yürekten ve gönülden inanıyor ve güveniyoruz. Bu duygularımla tüm Ereğli hemşehrilerimi saygı ve muhabbetle selamlıyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlarınız olsun inşallah.
Sayın Başkan Vekilimize çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi sırada konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Konya Milletvekilimiz Meryem Göka Hanımefendi'yi alkışlarla buraya davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim, kıymetli Belediye Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Konya İl Başkanlığı Yönetim Kurulu üyelerim, Cumhur İttifakımızın hem AK Parti'nin hem MHP'nin ilçe başkanları, çok kıymetli protokolümüz ve tabii ki medyanın temsilcileri, sevgili hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi en içten sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabii bugün güzel Ereğli'mizde bulunmaktan dolayı son derece mutluyuz. Böyle güzel bir temel atma töreninde bulunmaktan dolayı da biz çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Tabii gün geçmiyor ki biz bir ya açılışa ya temel atma törenine gitmeyelim. Her gün her yerde farklı ilçelerimizde veya Konya'nın merkezinde biz yeni hizmetleri sürekli gündeme getiriyoruz ve açılışlarını veya temel atma törenlerini yapıyoruz. Tabii nereden nereye geldiğimizi de mutlaka görmemiz lazım. Ben Konya vekili olarak aslında bakarsanız 15 yıldır AK Parti Genel Merkezi'nde de çalışmış bir kardeşiniz olarak <clears throat> biz Türkiye'de siyaset yapıyoruz ve Türkiye nereden nereye geldi? Bunu çok net görmemiz lazım çünkü ilçelerimiz illerimize ve illerimiz de Türkiye'ye güç kazandırıyor. Biz tabii Türkiye'de bu bir yaptırmayız ve yapamayız anlayışını 2001'de iktidara geldiğimizde AK Parti'de ve Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu yapamayız ve yaptırmayız anlayışını yıkarak, asırlık eksiklikleri de tamamlayarak Türkiye'ye gerçek anlamda bu 22 yılda çağ atlattık. Bunu hepimiz yaşıyoruz, bunu hepimiz görüyoruz. Dolayısıyla aslında taleplerimiz de çok daha farklılaştı. Hamdolsun bu bizim gelişmişlik seviyemizde. Çünkü Türkiye eski Türkiye değil artık. Türkiye yüzyılı vizyonu üzerinden konuşuyoruz. Ve Türkiye yüzyılı vizyonuyla biz Türkiye'nin yeniden konumlanması, özellikle de dış politika anlamındaki, ben dış politika yapıyorum biliyorsunuz. Türkiye'nin artık takip eden değil, takip edilen bir ülke olduğunu görmek durumundayız. Tabii hep bütün çabamız büyük ve güçlü Türkiye için ve bunun için birlik ve beraberlik için bir yol yürüyoruz. Bunu hep birlikte yapacağız inşallah. Tabii büyük ve güçlü Türkiye'yi nasıl oluşturacağız? Nasıl Türkiye yüzyılı vizyonumuzu Türkiye'miz için Öne tasarladıysak şimdi de Türkiye vizyonu şehirlerini konuşuyoruz. Konya'mızda Konya modeli belediyeciliği zaten çok uzun zamandan beri konuşuyoruz. Biz Ankara'da işte ne kadar şanslı olduğumuzu başka illerin vekillerinden ve arkadaşlardan sürekli duyuyoruz. Çünkü gerçekten çok çok başarılı Uğur İbrahim Altay Başkanımız var. Ve Konya'mızın tabii 31 ilçesinde de biz Konya modeli belediyeciliği uyguluyoruz. Ve Türkiye'de bugün de Ereğli'mizdeyiz. Burada da şimdi Cumhur İttifakımızın kıymetli adayına hepinizden şüphesiz dua ve desteklerinizi istiyoruz. Ereğli'miz tabii hepiniz her şeyin en iyisine layıksınız ve biz de zaten sahada ne için varız ve yüz yüze teması her gün farklı bir ilçemizde yapıyoruz. Çünkü bu yüz yüze de vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz, taleplerini alıyoruz, sizin sesinizi alıyoruz ve biz ana gündemimiz yapıyoruz Ankara'da, meclisimizde, bakanlıklarda. Dolayısıyla her şeyin en iyisine tabii ki şüphesiz layıksınız ve biz de bunun için çalışıyoruz. Ereğli'miz aynı şekilde her şeyin en iyisine sahip. Ereğli burada çok güzel bir zaferle çıkacağına ben 31 Mart'ta inanıyorum. Bütün 31 ilçelerimizde de aynı şekilde biz Konya'mıza güç kazandıracağız ve Konya'nın ortalamasını çok yüksek tutarak Türkiye ortalamasına çok büyük bir katkı sunacağız. Ben buna yürekten inanıyorum çünkü bu büyük ve güçlü Türkiye yürüyüşünü dediğim gibi en başta söylediğim gibi biz hep birlikte birlik beraberlik içinde Cumhur İttifakı olarak yürümeye devam edeceğiz Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde. Bu anlamda bu tesisin de bugün temel atma töreni tekrar hepinize hayırlı olmasını, hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar Ramazanınız mübarek olsun. Allah bayrama eriştirsin inşallah. Teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz değerli vekilimize. Hanımefendiler, beyefendiler, şimdi son olarak konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Konya Milletvekilimiz Sayın Latif Selvi Bey'i alkışlarla kürsüye davet ediyorum. Buyurun vekilim.
Kıymetli arkadaşlar, rahmet ayı olan Ramazan ayında bir araya gelmiş bulunuyoruz. Öncesi rahmet, ortası mağfiret, sonu günahlardan arınma olarak tarif edilen bir aydayız. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Yine bir seçim satım halindeyiz. Arkadaşlar, seçimler Türkiye'de hep önemlidir. Ancak özellikle Mayıs'ta gerçekleştirmiş olduğumuz 2023 Mayıs'ındaki seçimde gerek Cumhurbaşkanımızın seçimi gerekse de birinci turda gerçekleşmiş olan seçim ve parlamentonun yasamanın şekillenmesi Türkiye'nin tarihinde inşallah damga vuracak önemli çalışmaların mihengi olacaktır.
Çünkü biz her zaman iç ve dış bir takım etkilerin bizim seçimlerimize yansıdığını biliriz. Ancak bu seçimde neredeyse Türkiye'yi durdurmak isteyen ne kadar odak varsa seferber olmuştu. Allah'a hamdolsun milletimizin desteğiyle bunlar bertaraf edildi. Ancak modern toplumlarda yönetim merkezden olmaz. Merkezden taşraya doğru yetkiler dağıtılır. Ademi merkeziyetçi bir yönetim anlayışı ön plandadır. Bu anlamda da genel merkezi, yani genel yönetimi, yerel yönetiminde büyük şehirler, ilçelerimiz, küçük şehirde beldelerimiz bir koordinasyon şeklinde hem şehirleşmenin yayılması hem de yerinden sorunların çözülmesi için inisiyatif alır. İşte bu anlamda da biz bu dönem içerisinde özellikle Cumhur İttifakı olarak bunu ülkemizin bütün satına yaymayı ve güçlü bir şekilde hem şehirleşmeyi hem yerinden çözümü hep birlikte beraberce üreteceğiz. Bunun en önemli unsuru da katılımcılıktır. Yani oy veren bireylerin yönetimiyle iç içe bir çalışmaya katkı verici olmasıdır. Biraz önce başkanımızı dinledik. Kamyon garajıyla ilgili beklentilerini söyledi. Ben çok sevindim. Neden çok sevindim? Bizim şu kadar tırımız var, bu kadar alan, bu kadar tırımızla yapacağımız hizmetler için kafi olmayabilir dedi. Yani şunu söylüyor. Arkadaşlar, kamyon demek, tır demek, ekmek demek, istihdam demek, çalışma demek. Bir ülkenin geleceğine damga vuracak en önemli şey o ülkenin yeterli gelire sahip olabilmesi ve kendisine yetebilmesidir. İşte bundan dolayı da her ne zaman bir talep söz konusu olduğunda bununla ilgili imkanlar ölçüsü içerisinde el birliğiyle çözümler üreteceğiz ve Ereğli'mize, Konya'mıza, ülkemize en güzel hizmetleri gerçekleştireceğiz. Bunun için de değerli kardeşlerim, söyleyen, anlatan, isteyen, izah eden, eleştiren her şeyi kıymetli olarak görüyoruz. Değerli kardeşlerim, Cumhur İttifakı'nı birkaç cümleyle ifade etmek istiyorum. Bizim bu ittifakımız bir pazarlık ittifakı değil. Kim ne alacak ittifakı yapmadık. Dikkat ederseniz henüz daha hiçbir aday belli değilken, seçim satım haline girilmeden biz ittifakı ilan ettik. Buradaki temel amacımız şu: ilkesel anlamda bir duruş sergiliyoruz. Önce memleketim, önce vatanım, önce milletim, önce değerlerimiz diyenler olarak biz bir araya geldik ve yol yürümeye karar verdik. Verdiğimiz günden itibaren de bunu sonsuza değin de devam ettirmek istiyoruz.
Gönlümüz ister ki bu ittifaka başkaları da aynı ilkesel çerçevede katılmak istesinler. Onların hepsinin de böyle bir iradeler söz konusu olduğunda başımızın üzerinde yeri var. Ancak bir takım küçük çıkarlar elde etmek için birçok angajmanlara girerek kimin kiminle ne yaptığı belli olmayan ve milletimize yapmış oldukları birlikteliği de izah edemedikleri için kent uzlaşısı vesaire gibi bir takım uydurma kavramsallaştırdıkları şeylerle, bir takım uydurma yaklaşımlarla kamuoyunun önünden biraz gizleyerek özü itibariyle de desteğini almak istediklerine de bir gizli mesaj vererek konuşmaya çalışıyorlar. Bunların hiçbirisini biz anlamlı ve doğru bulmuyoruz. Bizim beklentimiz şudur. Bu ülke hepimizin, hep birlikte yaşıyoruz. Memleket söz konusu olunca herkes aynı noktada olması lazım. Bu anlamda değerli arkadaşlar, Cumhur İttifakı olarak Ereğli'deki bizim belediye başkanımız Hüseyin Oprukçu Bey kardeşimiz adayımız. Bunun için de el birliğiyle eğer biraz önce çerçevesini çizdiğim amaçları gerçekleştirmek için Hüseyin Oprukçu başkanımızla birlikte hepimiz kenetleneceğiz ve inşallah milletimizin iradesi de bizim arzu ettiğimiz çerçevede gerçekleştiğinde kolları sıvayıp Ereğli'miz için yapılması gereken beklentileri neyse, bunların hayata geçmesi gereken her ne varsa bu hususa kararlı bir şekilde yolumuzu yürüyeceğiz arkadaşlar. Bu anlamda ben başkanımıza başarılar diliyorum ve bütün Ereğli hemşehrilerimizden de güçlü bir desteği beklediğimizi özellikle ifade edelim. Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte ilçe belediyelerimizle hep koordinasyonu sağlıklı bir şekilde yürüttüğümüzde hizmette mesafe almak çok kolaylaşıyor. Bütün imkanlar hemşehrilerimizin hizmetine, emrine sunuluyor. İşte bu hizmetler Büyükşehirimizin imkanlarıyla ama ilçe belediye başkanımızla birlikte Ereğlili hemşehrilerimiz için sunulacak. İnşallah buralar yetmez de daha fazlalarını yapmak mecburiyetinde kalırız. Yollarımız güzelleşti ama bu yollarımız yetmez de daha güzellerini yapmamız icap edebilir. Biz memleketimizin, milletimizin gücünü, enerjisini, geleceğini düşünmeye mecburuz. Bu noktada da çalışmalarımızı bu doğrultuda sürdürüyoruz. İnşallah biraz sonra açılışını gerçekleştireceğimiz kamyon garajımızın hem bu sektörde çalışan arkadaşlarımız hem de Ereğli'miz için hayırlara vesile olur. Ben emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibi, sonra ilçe belediye başkanımız ve ekibi ve tüm hemşehrilerimiz için hayırlı uğurlu olmasını istiyorum. Emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyoruz efendim. Kürsümüzü hemen alıyoruz. Şimdi butonlarımız gelecek. Hocamı da ben böyle alayım dua için ve kurban kesimi için. Çok değerli milletvekillerimi, başkan vekilimi, Cumhur İttifakı adayımızı, ilçe başkanlarımızı buyurunuz efendim buraya doğru alalım.
Abi şöyle.
Hep beraber butona basacağız. Basınımızı şöyle aşağı alalım. Hocam sizden de bir dua alacağız. Sizi bu tarafa alalım. Evet.
Hocam biraz sağ tarafa açabilirsek.
Öncesinde dua yapacağız efendim. İsterseniz yine takalım. Kurbanımız da karşıda hocam. Buyurunuz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya Rabbel alemin, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline, ashabına salat ve selam olsun. Ya Rabbel alemin, bugün burada hayırlı bir iş için toplandık. Hayırlı bir zaman diliminde Ramazan ayında başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden azat olan şu mübarek zaman diliminde şurada yapacak olduğumuz duaları kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, bugün burada temelini atacağımız inşaatı hayırlısıyla tamamlamayı nasip eyle. Burayı Ereğlili kardeşlerimize bereketli ve hayırlı eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, burada çalışacak olan kardeşlerimizi görünür görünmez her türlü kazadan, beladan, musibetten sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Evet, kurbanımız var. Kurbanımız Allah kabul etsin. Keselim tekbir getirerek. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahi Allahu Ekber. Allah kabul eylesin.
Allah kabul etsin diyoruz ve şimdi efendim artık butona basma zamanı geldi. Hafif müziğimizi de alalım. Konya Büyükşehir Belediye'miz tarafından Ereğli'mize kazandırılan yeni kamyon garajı için artık diyoruz ki buton zamanı.
Ereğli'mize hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz efendim.
Yeni kamyon garajımızın Ereğli'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı olsun.
Güçlü alkışlar istiyoruz. Ereğli yeni kamyon garajımız hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz protokolümüze. Çok değerli protokol programımız burada son bulmuştur. Katılan herkese çok teşekkür ediyoruz. Yeni Ereğli kamyon garajı.